Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte öyle güzel kurabiye hazırlayacağız ki şekline hayran kalacaksınız. Kurabiyemizin şeklini vermek için asla özel kalıplara ihtiyaç duymayacaksınız. İlerleyen dakikalarda da kurabiyemizin şeklini nasıl verdiğimizi sizler de görünce hayran kalacaksınız. Evet, dilerseniz malzemelerimin sırası geldikçe sizlere tek tek sunayım. Kıymetli değerli vaktinizi de fazla almak istemiyorum. Kabımın içinde iki yüz gram oda sıcaklığında eritmiş olduğum margarinim var. Sizler dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Hemen üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir su bardağı pudra şekeri ilave ediyorum ve diğer malzemelerimi ilave etmeden önce karıştıracağım. Evet, tamam, yeterli. iki dakika karıştırdım. Şimdi üzerine iki tane oda sıcaklığında yumurta ilave ediyorum tümüyle. Bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya ilave ediyorum. Bir su bardağı buğday nişastası ilave ediyorum. Evet, şimdi unumu ilave etmeden önce tekrardan karıştıracağım. Sonra unumuzu ilave edeceğiz. Evet, tamam, yeterli. Şimdi unumuzu ilave edelim. dört su bardağı unum var. Böyle kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Sizler de ununuzu kontrollü bir şekilde ilave edin. Çünkü neden derseniz unun markasından veya yumurtamızın büyüklüğünden küçüklüğünden un miktarımızda değişiklik gösterebilir arkadaşlar, bilginize. Evet, şimdi pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuralım. Dağılmayan kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim.
Evet, tamam, yeterli. dört beş dakika yoğurdum hamurumu. Bu arada unumun hepsini de kullandım. Bunu da belirtmiş olayım. Evet, hemen şöyle hamurumuzun kıvamını göstereyim. Evet, yumuşaklığı, kıvamı bu şekilde olacak. Evet, şimdi dilerseniz kurabiyelerimizin şeklini verelim. Evet, şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve avucumuzun içinde yuvarlayalım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimizin içine alalım. Bu arada hemen bunu da belirtmek istiyorum. Kurabiye hamurumuz o kadar güzel olmuş ki bakar mısınız, sakız gibi. Vermiş olduğum püf noktalarına dikkat ederseniz arkadaşlar siz de benim gibi böyle güzel kurabiye hamuru ve kurabiyeler elde edersiniz. Sadece vermiş olduğumuz püf noktalarına dikkat etmeniz yeterli. Evet, şimdi bütün hamurumu sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitireceğim. En son kurabiyelerimizin şeklini vereceğiz. Evet, bütün hamurumu sizlere gösterdiğim gibi yapıp bitirdim. Gördüğünüz gibi dolu dolu bir tepsi kurabiyemiz çıktı. Şimdi dilerseniz şeklimizi verelim. Burada bir yemek kaşığı kakaom var ve burada da tel çırpacağım var. Hemen tel çırpacağımı bu şekilde kakaoma batırıyorum ve şu şekilde kurabiyemizin şeklini veriyoruz. Yani bakar mısınız, o kadar güzel bir şekilli kurabiye oldu ki hem de asla özel bir kalıba ihtiyaç yok.
Evet, bütün kurabiyelerimin şekline de verdim. Şimdi dilerseniz fırınımıza katıp pişirelim. Fırınımı alt üst fan ayarlı yüz doksan dereceye ayarlayacağım. Önceden on dakika ısındıktan sonra katıp pişireceğim. Her tarifimde olduğu gibi bu tarifimde de belirtmek istiyorum. Sizler kendi fırınınızın ayarına göre ayarlayıp pişirirseniz daha güzel sonuçlar alırsınız. Bilginize. Evet, şekli güzel kurabiyelerim pişti. Benim fırınımda yirmi dakikada pişti arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Evet, diğer kurabiyeler gibi böyle kızarana kadar pişmeyecek. Üzeri böyle hafif pembeleşince fırınınızdan alabilirsiniz. Piştiğini de nasıl anlarsınız? Bir kürdan yardımıyla anlayabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa kurabiyelerinizi fırından çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi kurabiyelerim bir yirmi dakika dinlensin. Sonra iç dokusunu da sizlerle paylaşacağım. Evet, kurabiyelerimiz dinlendi. Dilerseniz iç dokusuna geçelim. Hemen böyle yakından göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Yani şekline, lezzetine hayran kalacağınız bir kurabiye tarifi oldu. Kesinlikle abartmıyorum. Kendim yaptım diye de söylemiyorum arkadaşlar. Hem de az malzemeli, herkesin evinde olan malzemelerden yapılan ve yapılışı da o kadar pratik ki sizler de izlerken göreceksiniz ne kadar güzel ve kolay bir kurabiye tarifi olduğunu. Evet, hemen böyle iç dokusunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani bakar mısınız? İç dokusuna da kıyır kıyır ağızda dağılan bir kurabiye tarifi olmuş. Kesinlikle hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu tarifi kesinlikle kaçırmayın. Hatta bütün sevdiklerinize gönderin. Sevdikleriniz de bu tariften mahrum kalmasın. Gerçekten de içi de kıyır kıyır olmuş, hiç hamursu da değil. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir kurabiye tarifi oldu kesinlikle. Evet, sizler böyle son dakikalarını izlerken tarifimin ben de sizlere yavaş yavaş veda edeyim. Beni buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz bir tıkla abone olup bildirim tuşlarınızı açarsanız bundan sonraki gelecekteki bütün tariflerimden de haberdar olursunuz. Bana da destek vermiş olursunuz. Yine aklınıza takılan soru işaretleri olursa tarifimle alakalı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar hızlı cevap vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bunu da hemen belirtmiş olayım. Yine tariflerimi sosyal medyalarınızda sevdiklerinizle paylaşırsanız daha büyük kitlelere ulaşmama neden olursunuz. Evet, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı günler diliyorum.